Merhabalar arkadaşlar. Müzeyyenin iğnesinden kırk iki YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu şekilde bir yelpaze modelini anlatacağım. İstek üzerine. Evet. Başlayalım. Aralarında küçük küçük üç iki bir olarak dağlarımız var. Onları yapıyoruz önce. Bu şekilde üç tane zürafa, geriye dönüyoruz. Aynen bu şekil. Araların dağlarını yapıyoruz. Yandaki zürafaya aşağıya iniyoruz. Aynısından tekrar yapıyoruz. İki. Arasının sıklığını kendiniz arzunuza, arzunuza göre ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz ara verdim. üç dört gün. Malum hafta sonuydu. Bu şekilde arasının sıklığını, seyrekliğini kendiniz isteyerek arzunuza göre ister sık ister seyrek şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi çiçeğimizin alt kısmının kökünü yapacağız. Altı zürafa ile başlıyoruz. Altı. Bu arada kullandığım iplerin numaralarını söyleyeyim. Yeşil üç yüz seksen üç kullanıyorum. Mavi kullanacağım yirmi iki numara. Bir de pembe kullandım. Pembem üç yüz kırk iki, yalnız çizmeli. Mavi ile yeşilim altın başan. Pembem olan da çizmeli markası arkadaşlar. Evet, bu şekilde geri dönüş yapıyoruz.
İlk yaptığımız baştaki zürafanın içine batarak bu şekilde geri dönüş yapıyoruz. Ve bunu da aynı küçük dağlar gibi eksilterek, birer tane eksilterek bire kadar düşürüyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar, e, iğne oyası öğrenmek isteyen arkadaşlarım var aramızda. Ben de iğne oyası yapmak istiyorum diyen arkadaşlarımız var. Onlara da Allah izin verirse kısa kısa videolar hazırlayarak zürafa çekmesini, pırpır yapmasını, sinek kanadı, bu şekilde küçük dağlar yapılmasını, bunları kısa kısa videolar şeklinde çekeceğim arkadaşlar. Allah izin verirse sizlere. Kanalıma, kanalıma, kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Evet. Bu şekilde bire kadar eksilttim. Birincinin üzerine çıkmıyorum. Çünkü üzerine şu şekilde güllerimizi yapacağımız için, yelpazelerimizi yapacağımız için şimdi tekrar aşağı inmek için bu zürafaların içine birer kez batarak aşağı iniyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Evet canlar. Aşağıya indik. Dağımız, gülümüzün kökü bu şekilde olmuş oldu. Şimdi yine arasına yaptığımız küçük dağlardan yapacağım. Dediğim gibi arasına arzu ederek ister sık ister seyrek, o sizin arzunuza kalmış bir şey. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz.
Ben hemen dağlarımı ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Dağlarımı bitirdim. Üzerinin yelpazesini yapacağım şimdi arkadaşlar. Ben arasını bu şekilde yaptım. iki, dört, altı tane yapmışım. Tabii bu video çektiğim için böyle kısa yaptım arasını. Siz arzuya göre çok ya da az ayarlayabilirsiniz. Evet, mavi rengimizi alıyoruz arkadaşlar. Yaptığımız kökün en üstteki zürafasına şu ucu devrilmiş, onu koparalım. Kökümüze bu şekilde mavi ipimizi sabitliyoruz arkadaşlar. Ucunu kesmiyorum. Alttaki yeşil kısmı tek kat olduğu için mavi ile çift kat olsun, daha güzel dursun diye ucunu kesmedim. Sonradan fazlasını keserim. Arkadaşlar, yelpa-, yelpazemizin e, ilk başta artırma tekniğiyle yapıyoruz bu modeli. İlk başta bir zürafayla başlayıp sağdan ve soldan artırarak altıya kadar çoğaltacağız. Şu şekilde bir tane zürafa yaptım. Tekrar içine dönüş yapıp batıyorum. Model bu şekilde olduğu için böyle çıkardım arkadaşlar. Evet. Bu şekilde yine aynı o bir zürafanın içine iki tane zürafa yapacağım arkadaşlar. Birer birer artırarak altıya kadar artıracağız arkadaşlar bu zürafalarımızı. Başta ve sonda olarak artırıyoruz ki dengeli artırılsın. Yelpazemizin yaprakları daha düzgün olsun diye arkadaşlar. Evet. üç oldu.
Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Kanalımı yeni açtım. <clears throat> Desteklerinizi bekliyorum sizlerden. <clears throat> Pardon. Evet arkadaşlar, bu şekilde artırarak altıya kadar çoğaltıyoruz. Bu tür artırma tekniklerinde sık iğneli modellerde genelde çift doluyorum arkadaşlar. Daha tok, daha sık duruyor modelimiz. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde altıya kadar artırdım. Gördüğünüz gibi şu şekilde net bir şekilde gözüküyor. Şimdi arkadaşlar yanına iki tane daha yapacağım. üç yapraklı olduğu için iki tane daha yapacağım. Videomuzun çok uzun olmaması için ben bunları e, yapıp tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapraklarımızı tamamladım. Şimdi üzerinin pırpırlarını geçeceğiz. Önce kenarlara ekleyeceğim. Şu şekilde kenardaki dağa Tutturuyoruz arkadaşlar yelpazemizin kenarını. Şu şekilde tutturduktan sonra zürafalarımızın içine batarak ipim dolandı. Bu şekilde geriye giderek zürafalarımızın içine batarak küçük küçük gözlemeler yapacağız arkadaşlar. İçine pırpır yapacağız. Üzerinin pırpırlarını yapacağız arkadaşlarım. Evet. Bu şekilde aralarını da birleştiriyoruz. Küçük küçük gözlemeler yapıyoruz. Hani birer tane pırpır yapacağız çünkü içine büyüğe gerek yok. Bu şekilde yelpazemizin son yaprağının üzerine geliyorum. Evet. Yelpazemizin üzerinde son gözlemeyi de yaptık. Yine aynı şekilde bu taraftaki küçük dağımızın üzerine ekleyeceğiz arkadaşlar bunu. Tutamadım. Şu şekilde ekliyoruz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yelpazemizin alt kısmı tamamlandı. Böyle. İpim bitip de sıkıntı olmasın diye uzun takmıştım. <clears throat> Şimdi en son yaptığımız içine batıp bir zürafayla onun içine batıp sıkıştırıyoruz. Aynı onun içine tekrar aynı yerine batıp Şu şekilde bir tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Yine yandaki gözlemenin içine batıp sıkıştırıyoruz ve aynı yere batıp pırpırımızı yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Üzerinin pırpırı yan taraftaki gözlemeye batıp sıkıştırıyoruz. Yine aynı yere batıp pırpırımızı yapıyoruz. Bu şekilde burayı da tamamlıyoruz arkadaşlar. Modelimiz e, artırma tekniğini bilen arkadaşlar çok basit bir model. Zorlanmayacaklarından eminim. İki e, yelpazenin arasına da bir ufak pırpır şey e, zürafa yapmıştık arkadaşlar. Oraya da aynı şekilde bir tane pırpır yapıyoruz geçiş yaparken, arada boşluk kalmaması için. Aynı bu şekil devam ediyoruz arkadaşlar. Ben pırpırları tamamlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, pırpırlarımızı tamamladık. Yelpazemiz tamam. Bu kadar arkadaşlar. Çok basit bir model. İnşallah kolaylıkla yapabileceğiniz bir şekilde anlatımı olmuştur. Müzeyyenin iğnesinden kırk iki kanalıma, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. İyi seyirler sizlere.